Adım Fikret Burhan Demirci. İnternet sayfasından Gold City Saç Ekim Merkezi'ni buldum. Saç ektirmeye karar verdikten sonra birçok firmayla görüştüm. Ve Gold City Saç Ekim Merkezi'ni bulduktan sonra Cihan Bey ile görüştüm. sekiz ay oldu saç ektireli ve bu süreçte beni hiçbir şekilde yalnız bırakmadılar. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Yani sonuçları çok güzel oldu. Yani bu süreçte hep bana destek oldular gerçekten. Şimdi kontrole geldim. Kontrollerinde çok mutlu ayrılıyorum şu an. Herkese Gold City'yi gerçekten en içten dileklerimle tavsiye ederim. Ben çok mutluyum, çok huzurluyum. Birçok arkadaşıma da tavsiye ettim. Siz de burayı seçmelisiniz. Gerçekten sonuçları çok güzel oluyor.